Airdrop nedir, nasıl çalışır ve kripto para dünyası için ne ifade ediyor? Tüm bunların yanıtına gelin birlikte bakalım. Airdrop, bir kripto para projesinin belirli bir kripto para birimini belirli koşullara sahip olan kullanıcılara ücretsiz olarak dağıtmasıdır. Bu dağıtım, proje tarafından belirlenen belirli bir tarihte belirli bir kripto para cüzdanına otomatik olarak yapılan bir transferle gerçekleştirilir. Airdrop'un amacı kripto para projesinin popülerliğini arttırmak, yeni kullanıcılar çekmek, mevcut kullanıcıları ödüllendirmek ve hızlı bir şekilde yayılmasını sağlamaktır. Peki yatırımcılar airdroplara ulaşmak için neler yapmalı ve nelere sahip olmalı? İşte yanıtı. Airdrop genellikle belirli bir sosyal medya platformunda takip etme, paylaşma, yorum yapma veya diğer benzer görevleri tamamlama gibi belirli koşullara sahip olan kullanıcılara verilir. Bu koşullar airdrop'un ne kadar kripto para birimi alacağına ve kimlerin bunu alabileceğine karar vermek için kullanılır. Sonuç olarak airdroplar her yeni birim ve yatırımcı için kazançlı bir sistem. Peki siz hiç daha önce airdrop fırsatı yakaladınız mı? Yakaladıysanız yorumlarda paylaşmayı unutmayın.